Yedi yönünde açın. Harekete geç Shiv.
Tam adamsın ya. Ha?
Mahkum yüz on yedi tanımlanıyor. Shiv Helix.
Beni kırabileceğini mi sandın? Evrendeki en karanlık çukurlara girdim ben. Cıvatalarını zangırdatacak yerler. Zordom'un ebediyet çukurları. Novalis'in demir ambarları ne sandın?
Hoş geldin çaylak, ben...
Kaptan Kuar. Ha, inanamıyorum. Siz hep beni tutukladığınızı hayal etmişimdir.
Ha, çık git buradan. Sana diyorum Zed.
Tamam kaptan.
Evet çaylak, benim maceralarımı takip etmişsindir.
Ettim tabii. Galaksideki en ünlü süper kahramansınız.
Artık o kadar ünlü değil. <laughs>
Kelimeler acıtır yalnız bil.
Çok büyük hayranınızım. Yeni Ratchet ve Clank Holo oyununu bile aldım.
Ee, neyi?
Hani şu Ol Lombax'la aranızdaki olayları anlatan oyun.
Ha, holo filmi diyorsun. Evet, bayağı güzel. Animasyon seviyorsan tabii.
Hayır, oyunu diyorum. Holo filmden esinlenilmiş. Bak, doğrulama e-posta. Hapishaneye geliyor. Ha? <laughs>
Hayatımı konu alan bir holo filmi oyun mu yapıyorlar? Aa, bana danışmadılar bile. Hata bende. Sevgili hayranlarımdan uzakta bu terk edilmiş yerde çok fazla kaldım. Şimdi kimse beni dinlemez.
Sizden de dinlemek isterim kaptan.
Öyle mi? Otur o zaman uyanık suçlu, sana bir hikaye anlatayım. Her şey Ratchet adında bahtsız bir Lombax'la başladı.
Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Hey hey Grim, buradasın. Pazara yer çekim bobini almaya gittiğini sanıyordum ben de.
Aha, ben buradayım. Ben hep buradayım. Buradan sıvışmanın şu galaktik muhafız sınamalarıyla bir alakası yoktur umarım.
Bana bir saat ver. Hadi Grim, galaktik muhafızlardan bahsediyoruz burada. Kaptan Quark bile gelecek.
Bay Mikro'nun gemisini tamir etmeden garajdan çıkmak yok. Doğru civata manivelasına. Şu gemi mıknatıslanmış görünmüyor mu? Crank milinin başına geç. Hadi döndür şunu. Pekala, bakalım bu yeni Versa ampulleri çalışıyor mu? Yukarı bak, parlayan bir şey görüyor musun?
Evet, sol tarafı iyi görünüyor.
Bu bir mucize. Art yakıcı ışıklarına bak. Aşağıda bir şey var.
Sol alt yakıcı ışığı tamam.
Bu şey en sonunda kapladığı yere değecek. Bir tane de sağ.
Sağ alt yakıcı çalışıyor. Ee, tamam mıyız?
İşte şimdi oldu. Haberler festival alanında denemeler olacağını söylüyor. Git ve onlara göster evlat.
Ve işte bir galaktik muhafız olmayı hayal eden Ratchet'ın macerası böyle başladı.
Günaydın Yıldız Plato. Saat sabahın sekizde. Bugün çok hareketli olacak. İlk hikayemiz bugün. Dün gece saat sekiz sularında Kerem yedinci sınıf olduğu tahmin edilen bir süpernova. Başkan Tarone, trajik bir doğal felaket olduğunu söyleyen bir bildiri yayınladı. Ancak bazı çok konuşlar hala şüpheci. Bu son üç ayda kaybettiğimiz bazıları acaba bu işin arkasında büyük kahraman Kaptan Quark ise kendi el yazısıyla bir bildiri yayınladı. Bir dakika. Ama sen bir yazılar okuyabiliyor musun? Bir şeyler yüksek Ha,
Ratchet düşmanlarına güvenilir Omni anahtarıyla vuruyordu. Ratchet düşmanlarına üstün gelmek için zamanla onurlandırılmış savaşçı sıçrayışını kullandı. Ratchet ölümle karşılaştığını biliyordu. Eğer kendini ölümün pençelerinde bulursa iyileşmek için nanotek'e ihtiyacı olacaktı.
Aha, bu şeyi bir banka soygunundan sonra kullanmıştım. Beş kurşun yarasından üçünü iyileştirmişti.
Onu hakladım.
Don Max kamu malına karşı çok vurdum duymazdı. Şuna bakın, kasaları parçalıyor. Kibre bak.
Belki de galaksiyi korurken yardımcı olacak yeni bir silah almak için civata biriktiriyorum.
Hey, burada hikayeyi anlatan benim. Ve düşmanlarını yok eden Ratchet de ilerlemeye devam etti. Nereye mi? Kaderine. Merhaba öğrenciler. Hepiniz Galaktik Muhafız Asker Alım Etkinliği'ne hoş geldiniz. Eğitim pistine gelin ve cesaretinizi görelim. Galaktik Muhafız olmaya hazır mısın? Başka bir yarışmacıyı gözetliyor. İyi şanslar geleceğin muhafızı.
Merhaba Acemi. Ben Cora Verolax. Senden bu engellerin üzerinden atlayarak ne kadar hızlı olduğunu göstermeni istiyorum. İyi bir muhafız her zaman etrafına dikkat eder. Bu hareketli platformları zıplayarak geç.
Eğer beni etkinlikte görürseniz lütfen yanıma gelip el sıkışmak.
İyi iş. Aradığımız kişi belki de sen olabilirsin. Pistin diğer kısmına ilerlemeye devam et.
Merhaba asker. Ben Brax Lectrus ve özelliğim kaba kuvvettir. Bakalım bu kutuları ne kadar iyi kırıyorsun. Hey, bu bayağı iyiydi. Devam et. Biraz ateş gücü edinmemizin tam zamanı. Bu Gadgetron tacirinden bir füzyon bombası eldiveni al. İyi seçim. Muhteşem. Sonraki adım havaya uçurma.
Düşman öldü.
Solana galaksisi kasaların yanına bırakılmış büyük miktarda cephanenin gösterdiği gibi tehlikeli bir yerdi.
Biraz daha heyecan için bu kuklalara Gadgetron ateş püskürtücüleri taktık. Avukatlarımız bunda bir sakınca görmedi.
İyi iş çaylak. Sıradaki galaktik muhafız sen olabilirsin. Son mücadeleye geç.
Hadi ama Ratchet, bunu yapabilirsin.
Son mücadelenin vakti geldi. Düşmanların vahşice saldırılarından kurtulursanız yeni galaktik muhafızımız siz olabilir. Ya da yeni stajyer. Biri gitti.
Ha, kızgın kurbağalar ha?
Etkileyici. Yoksa Solana'nın yeni galaktik muhafızını mı izliyoruz? Biri daha gitti. İyi iş öğrenci. Gösteriden sonra görüşelim.
Hıh, bu fena değildi.
Çaresiz arızalı robot kurtuluşuna giden yolun tesisin havalandırma sisteminden geçtiğini biliyordu. Eğer havalandırma deliğine ulaşabilirse buradan cesaretti. Tüylü kahramanımızın şansına sandığın içinden Ratchet'a bir yakıcı çıkmıştı.
Güzel, bir yakıcı.
Ratchet ne zaman isterse o zaman silah değiştirebilme özgürlüğünün tadını çıkardı.
Belki de kapıyı açmak için bir şeyler vurmalısın. Etkileyici atış. İyi iş.
Hemen dağılın, bulun onu. Fazla uzaklaşamaz. Yenileceksin Lombax.
Aa, Lark, burada ne işleri var?
Veri bankalarında Başkan Drek için tehlikeli olabilecek bilgiler var. Bunları geri almak için pozisyonumu gezegeninize kadar takip etmiş olmalı.
Ratchet kötü durumdaydı. Yaralı, kafası karışık ve yalnız. Nanotech seri Ratchet hızlı düşünmek zorundaydı. Belki de kanca atışı mevcut muammayı çözebilirdi.
Grim, beni dinle. Hemen garaj kapılarını kilitleyip sığınağa gitmen gerekiyor. Ben de hemen geleceğim.
Anlaşıldı Ratchet.
Ölmeni canını patronum öyle dediyse iş biter.
Onu indirdim. Aa, olamaz. Nanotek bulsak iyi olacak. Sanırım hepsi bu kadardı. Aa, Lark gemisi mi bu?
Doğru. Hem de X altı Z modeli. Aynı zamanda ölüm indirme gemisi olarak da bilinir.
Harika. Aa, Lark gemisi mi bu?
Doğru. Hem de X altı Z modeli. Aynı zamanda ölüm indirme gemisi olarak da bilinir.
Harika.
Aferin Ratchet.